Flash CS4'te daha önceki versiyonlarda Motion Tween olarak anılan animasyon türü Classic Tween olarak değiştirilmiş ve yeni bir Motion Tween animasyon tekniği yaratılmıştır. Bu yeni animasyon türü animasyonların daha kolay bir şekilde yapılmasını sağlamaktadır. Ve bu yeni tür Classic Tween animasyonlarına benzerlik göstermektedir. Motion Tween animasyonlarını kullanabilmek için kütüphane elemanına ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden bir kütüphane elemanı oluşturalım. Şimdi yeni nesil Motion Tween'imizi yapalım. Cismin ilk konumdaki alanını belirliyorum, yerini belirliyorum, konumunu belirliyorum. Animasyonun kaç kare olacağını belirliyorum. Animasyonumu 40. kareye kadar bu sefer Insert Frame ile uzatıyorum. Classic Tween'de Insert Keyframe ile burada bir anahtar kare yaratıp konum değişikliği yapıp animasyon yapmıştık. Şimdi ise sadece kareyle uzatıyorum. Ve sağ fareyle açılan menüden Create Motion Tween diyorum. Cismin 40. konumdaki konumunu belirlemek için 40. kareyi seçiyorum ve cismi farklı bir noktaya taşıyorum. Sahne üzerinde yeşil bir çizgi ve bu çizginin üzerinde de çeşitli noktalar belirlediğini göreceksiniz. Şu anda bu çizginin buradaki rengi katmanımın outline renginden gelmektedir. Cismin buradan farklı bir cismin birinci kareden 40. karedeki noktaya hareketi sırasında izleyeceği yolu değiştirmek isterseniz bu çizginin üzerine doğru yaklaşıp elimizde selection aracı varken çizgiyi eğebilirsiniz. Şu anda animasyonumuz daha farklı bir yol takip edecektir. 40. karedeki karenin ismi Property Frame, yani özellik karesidir. Bu her ne kadar bir anahtar kareye benzese de yakından baktığınızda daha farklı bir şekle sahiptir. Cismin birinci kareden 40. kareye kadar izleyeceği yolu ve animasyonun hangi konumda olacağını belirledik. Ancak örneğin 15. karede farklı bir konumda yer almasını istiyorsak 15. kareyi seçip cismimi taşımam yeterli olacaktır. Dolayısıyla Flash otomatik olarak 15. kareye de bir özellik karesi yerleştirecek ve animasyonumun gidişatını tamamen değiştirecektir. Özellik karelerini taşımak için kullanacağımız yöntem biraz daha farklı. Herhangi bir özellik karesinin konumunu değiştirmek istediğimiz zaman klavyemizden CTRL tuşunun yardımıyla taşıma işlemini yapıyorum. Taşıma işlemini yapmak için CTRL tuşuna basılı tutuyorum. Özellik karemi seçiyorum. İmlecimin altında dikdörtgen çıktığı zaman farklı bir konuma taşıyorum. Bu yeni nesil animasyon türü animasyonların daha hızlı ve kolay bir şekilde yapmasına size olanak sağlayacaktır.